Herkese merhaba. Ben Elmas Onaran, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda hep birlikte bütün öğrendiklerimizle, öğretilerimizle, deneyimlerimizle birbirimize kanal olabilmek adına sizlerle birlikteyim şu anda. Ee, yirmi yıl önce kendime ben kimim diye sormaya başladığımda birçok eğitim aldım ve bu eğitimlerin hayatımda yaşadığım her evrede bana inanılmaz katkıları oldu ki son iki yıldır yaşadıklarımda daha sonraki videolarda sizlerle bunları paylaşacağım. Son iki yıldır yaşadıklarımda da bende inanılmaz şifa ile dönüşümler başlattı. Reiki eğitimi aldım. Access Bars bir, Access Bars iki eğitimi aldım. Şimdi Access Bars üç eğitimi alacağım ve bu Access Bars e, muhteşem bir soru e, açılımı yapıyor ve bu sorularla siz aslında hayatınızda çok kolaylık, neşe ve ihtişamı hayatınıza çekiyorsunuz. Bunlarla ilgili size çok güzel videolar e, hazırlayacağım inşallah. E, bunun dışında kuantum metafizik ve hipnoz eğitimleri aldım. Tarot okuyuculuğu benim çok keyifle yaptığım, insanların e, o heyecanlarını bu kartlar enerjisiyle karşımda gördüğümde inanılmaz keyif alıyorum. Çünkü müthiş araçlar. Bunlarla size katkı olabileceğime ve bu katkıları sizin e, ve kendi yaşamınızda güzellikler getireceğine inanıyorum. Çok küçük astroloji eğitimleri alıyorum şu anda, almaya başladım. E, küçük noktalarda ve kendime çok büyük katkısı oldu. O küçük noktalar bile bende büyük açılımlar yaptı. Ki astroloji hocam inanılmaz bu anlamda bana büyük katkıları oldu. İnşallah bu kanalda biz e, hepimiz e, birbirimize şifa olacağımıza ve bu yolculukta ışık olacağımıza inanıyorum. Ee, iyi ki e, kızım bana daha çok aslında anne YouTube kanalı çekmelisin, anne bu YouTube kanallarını başlatmalısın dedi. İyi ki de dedi. Ben iyi ki şu anda sizinle birlikteyim. Hepinizi çok seviyorum. Bizi çok seviyorum. Bizi çok sevdiğim için de bire katkı olacağına inanıyorum. Bir sonraki videolarda sizlerle birlikte olacağım için çok heyecanlıyım. Çünkü bir sonraki videolar inanılmaz kıpır kıpır ve heyecanlı geçecek. Tarot kartlarımla ilgili seanslar uygulayacağım ve bu seanslarda çekiliş yapıp ücretsiz e, kimler acaba bundan faydalanacak çok merak ediyorum. Ve biz burada birlikte mucizeler yaratacağız. Bu mucizeleri hep birlikte yapacağız. Sevgiyle kalın, aşkla kalın. Kanalıma mutlaka abone olun. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.